Bir Mösyö'nün kanalına hepiniz hoş geldiniz, ben Efe. Bugün sizlerle League of Legends'ın güncel metasında en çok kazanan on şampiyonu inceleyeceğiz. Bu yeni bir seri olacak. Her ay o ayın en çok kazanan şampiyonlarının K D A ve C S yani skor, ölüm, asist değerlerinden minyon değerlerine, banlanma yüzdelerinden oynanma yüzdelerine kadar ulaşılabilecek tüm verileri güncel olarak paylaşacağım. Her ayın ortasında bu serinin yeni bir videosu gelecek. Ve bu sayede sizler de o ayın en meta şampiyonları nelerdir? Bu hero'larla nasıl bir skor ve minyon sayıları ile iyi oynayıp oynamamış olursunuz? Liglerdeki oynanma sıklığı ve banlanma derecesi ne şekildedir? Hepsi hakkında fikir sahibi olabileceksiniz. Peki yararı mı ne? Meta'ya hakim olmak bilinçli seçimler yapmaktır. Onun da karşılığı easy win'dir. Bu kadar basit. Seriyi yararlı bulanlar, devamının gelmesini isteyenler veya listelerde görmek istediği farklı şeyler olanlar yorumlarda mutlaka bana bildirsin. Bu düzenli olarak devam ettirdiğimiz dördüncü ve son LoL serisi olacak. Tabii ki başka liste videoları gelecek ancak dediğim gibi bu düzenli bir seri olacak. Umarım bu listeler sayesinde istediğiniz liglere bir an önce çıkarsınız. on numara Amumu. Kazanma oranı yüzde elli üç.
Benimle oynasana.
Hepiniz bu ağlak şampiyonun özelliklerini biliyorsunuz. Bundan eminim. Peki bu şampiyonun en çok kazananlar listesine girmesini ne sağladı? Özellikle orta oyundan başlayarak yüksek oranlarda tanklaşmasına ek olarak her türlü hasara kafa atmasını sağlayan eşya seti. Yetenek kiti ile birleştiğinde kendisine sağladığı yüksek hareket hızı ve alan kontrolü sayesinde hedeflediği kişiye çok rahat bir biçimde ulaşmasını ve eğer defansif olarak kullanılıyorsa korumak istediği takım arkadaşının önünde geçilmez bir kalkan olmasını sağlıyor. Sadece tanklığı mı peki? Hayır. Saçma bir şekilde tank eşyalara yönelse de azımsanmayacak sürekli bir hasar da var. Ama tabii ki bahsetmeden geçilmeyecek ve bu listeye girmesinde büyük pay sahibi olan Q ve ultisini de unutmayalım. İkisi düzenli olarak sıralandığında üç saniyeden uzun bir kitle kontrol yaratabilen bu combo diğer özelliklerine eklendiğinde Amumu'yu hiç oynamamış veya tank oynamayı sevenler için yeni bir alternatif haline getiriyor.
No, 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 trying to holler at me. No, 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 no. But a scrub is checking me, but his game is kinda.
Singed. Kazanma oranı yüzde elli üç nokta iki.
Karıştır, karıştır, salla karıştır.
Solo'nun son birkaç ay içerisinde yükselen şampiyonu. Ölmeyen tank. Aynı zamanda kanser. Zehrini yavaşlatmasını, geriye atmasını geçelim. Direkt ultisiyle başlayalım. Oyunda işlevsellik adına her şey tek bir ultide toplanmış. Uzun uzun anlatmayacağım. Genel olarak aklınıza gelen her şey. Peki bu ulti bir tanka verilince, daha doğrusu Singed'ın yetenek setine eklenince ne oluyor? Oyuna proxy terimi geliyor. beş kişi tarafından kovalanırken C T R L altı yapa yapa kaçabiliyor. Zaten onu kovalarken büyük ihtimalle arkasındakiler ya ölüyor ya base atıyor. Solo'dan oyunu domine etmekse amacınız, tereddüt etmeden alın. Mid, solo, jungle istediğiniz yere baskın atar, paşa paşa da karşı tarafın oyununu bozar çıkarsınız. Sapık kardeşlerimizin mainlemesi için güzel bir seçenek.
sekiz numara Shyvana. Kazanma oranı yüzde elli üç nokta üç.
Karşımda hiç şansları yok.
Yakın zamanda kanala videosu da gelecek olan Shyvana'ya gelelim. Bu şampiyonu alıyorsanız Counter Jungle yapacaksınız. Başka seçenek yok. Rakip ormanı kendi ormanınızla birlikte dönebilmek adına en hızlı ve en uygun seçenek dersek doğru olur. Sadece bunu doğru yaparak bile en çok kazanan on şampiyon listesine girebilir aslında. Çünkü Counter Jungle'ın felsefesi siz kasarken karşı takım ormancısını oyundan tamamen düşürmektir. Peki bunu daha önce yapamıyor muydu? Evet, gayet de yapabiliyordu. Zaten yükselmesinin sebebi yetenek kiti değil. Son zamanlarda popülerleşen off-tank eşya dizilimi. Haşmetli Hidra ve Üçlü Kuvvet'in yanına sıraladığınız minimum tank eşyaları ile bu ejderha hanım sadece karşı ormancısını değil, yüksek mobilitesi ile ara vermeden baskınlarına devam ederek tüm takımı oyundan düşürme potansiyeline sahip. Oyunun hızlı ve taşımaya yönelik olduğu bronz ve gümüş elolarında özellikle alınıp lig atlamaya uygundur. Deneyin, pişman olmazsınız.
One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they
yedi numara Janna. Kazanma oranı yüzde elli üç nokta yedi.
Zararsız bir esinti mi sanmıştın?
Öncelikle üç saniyelik saygı duruşuna davet ediyorum herkesi. Öldürdün Hero'yu Riot. Oyundan silseydin daha iyiydi. Daha geçen ay bu şampiyon en çok kazananlar listesinde açık ara birinciydi. Bir skill nerflendi yetmedi, komple nerflediniz. Neden? Suikastçı metanızı bozdu diye mi? Çekemediniz mi? Janna mainler üzülmeyin. Hala gideri var bu şampiyonun. Evet, belki eskisi kadar güçlü değil. Belki metada eskisi kadar popüler de olmayacak. Ancak karşı tarafta A D C'nizi tekleyecek bir suikastçı görürseniz eliniz hala Janna'ya gidebilir. Gerek kalkanı, gerek ultisi, gerek hortumuyla Janna hala yüreklerde yaşıyor. altı numara Anivia. Kazanma oranı yüzde elli üç nokta dokuz.
Ben ne ilkim ne de son olacağım.
Gelelim yumurtanın faydalarına. Bir ormancı olarak tiksinirim Anivia'dan. Çünkü o pasif çoğu zaman genginizi boşa çıkarıyor. Zaten bitkinlik veya bariyer alıyorlar, iyice zorlaşıyor işiniz. Neyse, burada benim hislerim değil, istatistikler konuşuyor. Ultisiyle başlayacağım çünkü hasarın ilk kıvılcımı oradan geliyor. Genel komboda stun yoldayken duvarı açar, aynı anda ultiyi adamın altına bırakır ve Q'yu kafasına atarsınız. Bu saniyelik olay sonucunda rakibiniz ya ölür ya da ölmek üzeredir.
Combo dışında takım savaşlarındaki üst düzey alan kontrolü, bu alan kontrolüne ek olarak uzun kitle kontrol efekti ve mananız bitene kadar canları eritmeye devam eden ultisi ile de en çok kazanan şampiyonlarda altıncı sıraya adını yazdırmış durumda. Oynaması yeni başlayanlar için kesinlikle zor. Fakat belirli bir alışma sürecinden sonra pişman olmayacağınız bir şampiyon. Hangi ligde olursanız olun fark etmeksizin izleyen bütün mid mainlemiş kardeşlerime Anivia'yı rahatlıkla önerebilirim.
Never to be seen again.
beş numara Sejuani. Kazanma oranı yüzde elli dört.
Fethetmek için doğdum.
Ne kadar tuhaf, bir tank daha mı yoksa? Fakat bu seferki kendi mobilitesinden çok karşısındakini ilgilendiriyor. Q havaya sıçratma, W yavaşlatma, E stun, ultisi stun ve alana yavaşlatma. Kardeş bırak da biz de oynayalım dedirtme oranı iyi bir Sejuani oyuncusu için yüzde yüzdür. Sadece ama sadece tank eşyaları çıkılarak oluşturulan bu build'i ve buna ek olarak pasifinden de gelen zırh ve büyü direnciyle ölümsüzlüğünü ilan edip korumak istediği A D C'sini eğer o istemezse kimse öldüremez. Oyunun en yüksek zırh değerlerine ulaşabilen ikinci şampiyon olan Sejuani özellikle suikastçı metasının parlayan kurtarıcıları arasındadır. Takım savaşlarını başlatmak ve genellikle takım arkadaşlarını korumak üzerine bir oynanışa sahip Sejuani, özellikle yüksek liglerde oynayan ormancılar için olabilecek en iyi seçimlerden.
It bleed, just let it bleed, bleed, let it bleed. Pour salt into the wounds that you've caused me.
dört numara Soraka. Kazanma oranı yüzde elli dört nokta bir.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Yürüyen cam potu, artık bunu da ben anlatmayayım. Ama cam basması dışında değinilecek bir konusu daha var. O da E'sinin zamanlamasını iyi yaparak bir support'tan beklenmeyecek ölçüde takım savaşlarına katkısıdır. Daha doğrusu bir support'tan değil, Soraka'dan beklenmeyecek düzeyde. Dereceli orman kalmadığında özellikle bu sezon sıklıkla oynadığım ve agresif A D C'lerin yanına seçilebilecek en iyi supportlardan birisi. Her lig için rahat rahat önerebilirim. Oynaması basit, alışması basit. Unutmadan söyleyeyim, size oynarken öğrettiği ve dikkat etmeniz gereken bir numaralı kural ise pozisyon almaktır. Aslında ara sıra sırf bu özelliklerini geliştirmeleri için A D C mainler bile Soraka alıp oynayabilirler.
Cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation. Cause I know that you'll make it on your own.
üç numara Malzahar. Kazanma oranı elli dört nokta iki.
Aciz ölümlüler.
Support, jungle, mid, solo yani A D C dışında her yerde değerlendirilebilir. Hepsinde de gördük zaten. Gerek profesyonel arenada gerekse illaki karşınıza çıkmıştır solo girdiğiniz zaman. Fakat biz mid olarak ele alalım. Söyleyecek çok bir şey yok. Oynarken susturmanız, zehriniz, böcekleriniz zaten karşınızdakine ya gank istetiyor ya da kule altında oynamaya mecbur bırakıyor. Hele ki bir de menzilsizse bu rakip tadından yenmez. Hem minyondan hem deneyimden eksik bırakıyorsunuz çoğu zaman. Sinirlendi mesela, üzerinize mi geldi? Gelsin, hiç sorun değil. Pasifinizden gelen kalkan Banshee görevini zaten karşılıyor. Hadi her şey bir yana, tankmış off tankmış ayırt etmeksizin can oranına bağlı olarak vuran ve bunu yaparken üç saniyeye yakın bir süre karşınızdakini etkisiz bırakan ultisi de var. Koridoru hızlı itebilme özelliğiyle de çokça roam atabildiğini de unutmamak lazım. Liginiz hiç önemli değil, birkaç oyunluk alışma sürecinden sonra rahatlıkla mainleyebileceğiniz mid ve solo olarak kullanılabilecek esnek bir şampiyon. iki numara Rammus. Kazanma oranı yüzde elli dört nokta dört.
Oldu. Tamam, tamam.
Biraz önce Sejuani için en yüksek zırh oranına ulaşabilen ikinci şampiyon demiştik. İşte reis burada. Kendisini şu ana kadar geçen olmadı. Bu arada dikkatinizi çekerim, bir tank daha bu listede. İşe bak ya. Hemen bir simülasyon yaratalım kafamızda. Bir suikastçı A D C'nizi atladı. O mekanda Rammus varken yavaş atlasın. Sen gel bakayım koçum böyle deyip tüm egrosunu üzerine çeker. Koca yüreğiyle bütün hasarı tanklar, A D C'sini de yaşatır. Bunun dışında Q'si ile lane'ler arasını çok hızlı kat edebilme özelliğine ek, belirli bir alandaki kuleler de dahil olmak üzere her şeye vuran ultisiyle hem hızlı baskınlar hem de etkili kuşatmalar yapabilir. E doğal olarak Rammus en çok kazanan ormancı ödülünü hakkıyla alıp listemizin de ikinci sırasında yerleşmiştir. Rammus'u önerdiğim elo ise oyunun daha yavaş döndüğü platin iki ve üzerindeki ligler. Kabaca yüksek elo.
No, God, please, no! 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 No!
bir numara Sona. Kazanma oranı yüzde elli dört nokta dört.
Adalet Senfonisi.
En işlevsel yetenek kitine sahip oluşu, gerektiğinde kurtarıcı, gerektiğinde yüksek burst hasarı ile düşene bir de kendisi vuran Sona en çok kazanan şampiyonlar arasında Sezon yedi Eylül ayında ikinci, Ekim ayındaysa birinci sıraya yükselmiştir. Başlarda anlattığım Singed ultisinin çoğu özelliğinin bir alana verildiğini düşünün. Bir de buna çoğu zaman Amumu ultisiyle eşdeğer bir kitle kontrol ekleyin. Üzerine Soraka'nın can basmasını, Janna'nın kalkanını koyun. Shyvana'nın hızından da ekleyin birazcık. Bakın hepsinden azar azar var bu şampiyonda. Kurulabilecek çoğu takım kompozisyonlar rahat rahat uyar. Ek bir özelliği ise ister düşük elolarda görülen hızlı oyun, ister yüksek elolardaki yavaş oyun olsun, ikisine de sorunsuz uyum sağlayabilmesidir. Mainlemeyi düşen işlevsel yetenek kitine sahip oluşu, gerektiğinde kurtarıcı, gerektiğinde yüksek burst hasarı ile düşene bir de kendisi vuran Sona en çok kazanan şampiyonlar arasında sezon yedi Eylül ayında ikinci, Ekim ayındaysa birinci sıraya yükselmiştir. Başlarda anlattığım Singed ultisinin çoğu özelliğinin bir alana verildiğini düşünün. Bir de buna çoğu zaman Amumu ultisiyle eşdeğer bir kitle kontrol ekleyin. Üzerine Soraka'nın can basmasını, Janna'nın kalkanını koyun. Shyvana'nın hızından da ekleyin birazcık. Bakın hepsinden azar azar var bu şampiyonda. Kurulabilecek çoğu takım kompozisyonlar rahat rahat uyar. Ek bir özelliği ise ister düşük elolarda görülen hızlı oyun, ister yüksek elolardaki yavaş oyun olsun, ikisine de sorunsuz uyum sağlayabilmesidir. Mainlemeyi düşünen kardeşlerim için ligleri ne olursa olsun alınabilecek ve sonucundan pişman olmayacakları güçlü bir seçim.